Bu videoda birçok annenin sık sık dile getirdiği bir şikayeti konu etmeye çalışacağım. Derler ki hocam benim eşim çocuklarımı seviyor sevmesine ama öyle bir sevgi ki çocukların canını yakıyor. Çocukları hoplatıyor, zıplatıyor, havaya kaldırıyor. Çocuğun nefesi kesiliyor. Çocuk bağırıyor, çocuğu adeta eziyor, çocuğun üstüne çıkıyor, çocuğu bağırta bağırta çocukla oyun oynuyor. Bu defa bir anne olarak ben buna dayanamıyorum. Gidiyorum diyorum ki canım biraz daha yavaş olabilir misin? Tepki alıyorum. Sana ne? Ben babası değil miyim? Neden benim babalığıma karışıyorsun falan deniyor. Arkadaşlar maalesef ki bu vakalarla çok karşılaşıyorum ben. Özellikle Anadolu kültüründe bizim çocuklarla oyunumuz çok kaba. Çocuklarının canını yakarak onlarla oyun oynamış oluyoruz. Oysa ki oyunun bir amacı çocukla bağ kurabilmek, çocukla yakınlık oluşturabilmektir. Ama sizin bu davranışınız, bu yaklaşımınız, bu şekilde çocukla oyun oynamanız çocuğun canı yandığı için çocuk sizden uzaklaşıyor. Artı siz çocuğun duygularına zarar veriyorsunuz. Siz farkında olmadan çocuğun kabalaşmasına sebep oluyorsunuz. Kaba saba bir çocuk ortaya çıkar. İncelikten, nezaketten, zarafetten uzaklaşmış bir kişiliğin zeminini hazırlamış oluyorsunuz. Oysa ki oyun oynamak bu değildir arkadaşlar. Oyun gayet sakin olmalı, dingin bir duruş ortaya konmalı, çocukla göz teması kurulmalı, çocuğa oyunda tabi olunmalı. Çocuklar oyunu çok sever ve oyunlar üzerinden anne babayla bağ kurmaya çalışır. Ondandır ki hiçbir zaman oyuna doymazlar. Çocuklarımıza vereceğimiz şeyleri oyun üzerinden verelim. Ama çocuğumuzla duygusal bağ kurarak, çocuğun biyolojik ritmine, duygusal ritmine ayak uydurarak bunu yapalım. Çocuğa tabi olmazsanız, çocuğu kendinize tabi etmeye çalışırsanız çocukla bağ kuramazsınız. 2. Oyun oynarken siz çocuğu kendinize uydurarak aslında kendinizi tatmin etmeye çalışıyorsunuz. Kendinizi eğlendirmeye çalışıyorsunuz. Kendinizi mutlu etmeye çalışıyorsunuz. Çünkü çocuğun duygularını düşünmüyorsunuz. Çocuğu hoplatarak, zıplatarak mutlu olan çocuk değil, mutlu olan siz oluyorsunuz. Onun için lütfen buna dikkat edelim. Bu tür çocukların zaman içerisinde agresif olduğunu, öfkeli çocuklar olduğunu, hırçın çocuklar olduğunu, tepkisel çocuklar olduğunu söyleyebilirim. Bundan dolayı derim ki lütfen çocuklarla mutlaka oyun oynayın. Özellikle babaların oyun oynaması çocukların özgüveni açısından çok önemlidir. Ama oyuna çocuğa tabi olarak ve çocuğun biyolojik ritmine ayak uydurarak yaparsanız hem çocuğa örnek olmuş olursunuz, hem çocuğa özgüven telkin etmiş olursunuz, hem de çocukla karşılıklı çok keyifli vakit geçirmiş olursunuz.